Beni hayal kırıklığına uğrattın Serap. Çık dışarı.
Bırak, canımı acıtıyorsun.
Çık dışarı!
Bir dolap çevirdin, hapisten kurtuldun ama ben biliyorum senin katil olduğunu.
Ben katil değilim diyorum sana. Niye bana inanmıyorsun?
Niye inanacakmışım? Sen Orhan denen adamı kaçırtmak için bize para verdin mi? Verdin. Celal'ı da bu vesileyle tanıdın mı? Tanıdın. Celal seni biliyor, sen Celal'ı biliyorsun. Uçkuruna da gevşekti çocuk. İşine gelmeyince
Yeter. Sen kendini ne zannediyorsun? Adi herif, bütün bu yaptıklarının hesabını ödeyeceksin.
Deze!
hiç senin gibi kadına yakışıyor mu?
Ulan asıl sana yakışıyor mu kadına el kaldırmak ha? Kenarımın ağası.
Ramazan dur.
Eğer Celal'ı ben öldürmedim diyorsan ispat edeceksin. De ki böyle böyle. Katili bul, bana getir. Sana bir gün mühlet. Ya bulup getirirsin ya da başka türlü ödeşiriz.
Ramazan iyi misin?
Jandarmaya haber vermemiz lazım Kemal.
Sen burada bekle. İyi günler.
İyi günler.
Bayanı şehre götürebilir misiniz? Acil bir durum.
Olur abi.
Sağ olun. Seher!
Karakola bırakırsanız.
Götürürüm abi.
Sağ olun. Kamyonet seni şehre götürecek. Hemen karakola git. Limana adam göndersinler, tamam?
Sen ne yapacaksın?
Ben de oradan limana gideceğim.
Tamam hadi.
Seher. Yine oyun oynamaya kalkma sakın.
Saçmalama Kemal. Orhan beni de öldürmeye kalktı. Kaçmasına müsaade edecek değilim. Hadi.
Teyze. Teyze. Halide Hanım. Ya bu adamlar kim? Bir konuş, bir anlat. Ne istiyorlar senden ya?
Ramazan hiçbir şey yok. Ben halledeceğim, tamam mı?
Ya nasıl bir şey yok Halide Hanım ya? Yürü jandarmaya gidiyoruz. Ev basıp kadın tokatlamak neymiş gösterteceğim ben o şerefsizlere ya.
Ramazan jandarmaya gidemeyiz. Bir daha jandarmaya bulaşamam. Bu adamlarla baş etmenin başka yolları var.
Sen bu Celal Esat'tan tanıyor musun Deze? O adamların Orhan'ı kaçırttın dedikleri de doğru mu ha Halide Hanım?
Bak Ramazan. Sen bu işe bulaşma. Tamam mı? Sen bu işe bulaşma. Duyduklarını da unut. Şimdi sana izahat verecek vaktim yok benim.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.